Bu sizin iki gündür sürdürdüğünüz Erzincan, ona geçebiliriz değil mi?
Geçelim tabii.
Erzincan Erzurum meselesi. Şimdi Erzincan Erzurum meselesi diyoruz. Şehirlerin bu olaydan haberi yok tabii. Savcıların değil mi? Bir e, Erzincan savcısının başlattığı bir irtica tırnak içinde soruşturmasına Erzurum'daki özel yetkili savcının müdahale edip e, soruşturmayı açanların soruşturulduğu bir Ergenekon soruşturmasına dönüştü.
Evet. Evet.
Öyle özetleyebilir miyim?
Şimdi ağırlıklı olarak bizim istihbarat servisimizde İsmail Saymaz'ın aslında çabalarıyla ortaya çıkmış bir hikayeydi bu. Ee, Erzurum, Erzincan Cumhuriyet Savcısı e, aslında bildiğimiz kadarıyla öyle Ergenekoncu falan olmayan da bir adam. Benim e, arkadaşlarım arasında gerçekten adamı birebir tanıyan insanlar var. Hatta e, bir gün e, görüşme ihtimali doğdu da ben gitmek istemedim çünkü iyiden iyiye e, şeyler, adamın durumu zora girmesin diye. E, adam e, Erzincan'a atandıktan sonra İsmailaga cema- cemaati üzerine bir e, reysen soruşturma başlatıyor. Soruşturma başlatmasının da temelde sebebi şu, işte belki boşluklar, belki e, etrafta cemaatin serbestçe faaliyet gösteriyor oluşu vesaire. Bunun altında ne var diye araştırıyor. Zaten bütün mevzu oradan itibaren başlıyor. İsmailaga cem- cemaati üzerinde bir telefon dinleme kararı alıyor. Telefonları yaklaşık olarak bir süre boyunca, bir, bir yılı aşkın süre boyunca dinliyor. Ve oradan e, eğer doğruysa e, hükümetle olan bir takım ilişkiler tespit ediyor. Yani buradan e, atıyorum İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile iletişim, bu, e, işte Erzincan ve İstanbul hattı üzerinden Ankara'da bir takım bürokratların atanması doğrultusunda bir takım iletişim bilgileri falan elde ediyor. Ve bu iletişim bilgilerinin arkasından cemaatle, hani Türkiye'yi cemaatler mi yönetiyor sorusuna belki de oluşturulabilecek en net yanıtlardan bir tanesi o telefon kayıtlarında henüz ortaya çıkmadı ama sizi temin ederim bir süre sonra o da ortaya çıkacak. Yani kim çıkartacak, kim patlatacak bilmiyorum ama bir şekilde ortaya çıkacak. O ortaya çıkınca muhtemelen e, hükümet de bu cemaat ilişkileri, bir takım bürokratların atanmasında sanki cemaatlerden emir alıyormuş gibi bir noktaya düşerek e, biraz e, epeyce paça sıkışacak gibi bir his içerisindeyim. Şimdi o noktadan itibaren bütün terslikler başlıyor. Savcının bu doğrultuda bir e, elinde dokümanter bilginin oluştuğunun öğrenilmesi, e, konunun, e, dosyanın bu adamın elinde alınmasını e, gerektiriyor ki orada işte Erzurum Cumhuriyet Savcılığı, yani özel yetkili Cumhuriyet Savcılığı devreye giriyor. Çok enteresan bir şekilde bu İlhan Cihaner, Erzincan Cumhuriyet Savcısı, bu İsmailağa cemaati hakkında terör örgütünden falan soruşturma yürütmüyor. Dolayısıyla kendi görev alanında bir konu.
Ee, Erzurum Cumhuriyet Savcısı ise, özel yetkili savcı, savcı ise e, soruşturmayı çaprazdan girerek dosyayı elinden almaya çalışıyor şeyin, Erzincan'ın. Yaptığı şey de bu bir terör örgütüdür diyor. Ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle ben soruşturma yürütüyorum diyor. Düşünün bak, e, bir işte dosyayı almanın başka yolu yok çünkü. Bir gerçekten de ağırlaştırılmış müebbet hapis talebiyle soruşturmaya başlatıyor ve Erzincan'dan dosyayı istiyor. Fakat İlhan Cihaner vermiyor hemen bu dosyayı. Ki e, o doğrultuda elimde bir yazı var. E, yirmi iki Mayıs iki bin dokuz tarihinde neden vermeyeceğine dair hayli sert üsluplu bir gizli yazı yazıyor şeye, Erzurum Cumhuriyet Savcılığına. Fakat buna rağmen e, işte bir görevsizlik, bir dava açması falan gerektiğini de e, şey yapıyor, e, tavsiye ediyor savcıya. Ve özel yetkili savcılığın diğer Cumhuriyet Savcılıklarının üzerinde bir kurum olmadığını hatırlatıyor. Gerçekten bu son zamanlarda enteresan bir durum var. Sanki örneğin Zekeriya Öz bütün savcıların başıymış gibi veya Erzurum Cumhuriyet Savcısı bütün o çevredeki savcıların başındaki adammış gibi duruyor ama gerçekte hukuken böyle bir hiyerarşik sistem yok. Yani biri generalde öbürkü albay değil. Neyse e, bir süre sonra dosyayı Erzurum alıyor. Erzurum aldıktan sonra da e, eğer doğruysa birçok sayıda insan hakkında takipsizlik kararı veriyor ve o soruşturmanın e, dinleme kayıtlarıyla ilgili boyutunu da e, delil dışı e, bir konuma getiriyor. Ve bu, buradan ne çıkıyor? İşte hükümeti kurtarma operasyonu gibi bir şey çıkıyor. Ama tabii Erzurum-Erzincan kavgası sadece bununla da sınırlı değil. Bir de işin e, MİT sorgusu, e, işte bilmem jandarma sorgusu boyutu var ki o çok daha enteresan. E, bu İsmailaga cemaatini sor, yürüten e, MİT ve jandarma subayları da e, bu kez yine Erzincan'da e, bir gölün, göletin içerisinde yakalanmış olan bir takım silahlar dolayısıyla Ergenekon davasına bağlanmak isteniyor. Çok ikili e, tarafları var. İşte MİT'te ve jandarmanın dediğine göre, tutuklu MİT ve jandarma mensuplarının dediğine göre bu silahları polis koymuş oraya. Ama başka bir enteresan nokta var. Silahları orada bulan kişi aynı zamanda İsmailaga cemaatinde soruşturma kapsamında olan bir kişi. Başka bir enteresan tarafı var.
İstersen burada duralım artık yani.
Aynı şekilde e, bu kişi e, Erzurum Yüksek e, Yetkili Savcının gizli tanığı.